Hepinize yepyeni bir videodan daha selamlar arkadaşlar. Hayalinizdeki vücuda giden yolda yemek yemeyi sevenler için efsane bir protein diyeti programı hazırladık. Şimdiden afiyet olsun. Protein, özellikle spor yapan bireylerin olmazsa olmazı haline gelmiş bir besin türüdür. Özellikle de pahalı olması nedeniyle daha az tercih edilse de vücuda olan faydası ve hızlı bir şekilde yakılması nedeniyle çokça tercih edilir. Hem proteinle beslenip hem de kilo vermek mümkün. Ancak bu program dahilinde günlük olarak spor yapmak şart koştuğumuz bir noktadır. 1. Sabah kalktığınızda yumurtanın haşlanmış, yağda veya rafadan olarak tüm türlerini tüketebilirsiniz. Yumurtadan bir süre sonra sıkılacağınızı tahmin ederek alternatif olarak yulaf ezmesi, süt ve muz karışımından bir içecek tüketmeniz de önerimdir. 2. Ara öğün olarak yine protein miktarı bol atıştırmalık ürünleri tercih edebilirsiniz. 3. Öğlen yemeğinde yanında ekstra marul salatası olacak şekilde tavuk göğsü veya ızgarada balık tüketebilirsiniz. 4. Bu programın en dikkat edilmesi gereken öğünü ise akşam yemeği öğünüdür. Akşam yemeğinde sıfır yağ ister tavada, ister fırında tavuk, kırmızı et veya balık tüketebilirsiniz. Buradaki porsiyonların kıstası öğlen yediğiniz yemeğe göre değişecektir. 5. Akşamdan sonra atıştırmalık olaraksa bir şey tüketmeyin. Çay veya suyla geceyi geçirin. 6. Günlük kilonuzla bağlantılı olarak 60-100 gram arası protein almayı ihmal etmeyin. 7. Yaptığınız sporla aldığınız proteinler kısa sürede kasa dönüşecektir. 8. Bu gıdalarla protein alamıyorum diyenlerdenseniz, protein tozu adı verilen takviye gıdalardan satın alabilirsiniz. 9. Özellikle de sporcuların içtiği protein tozu, az kaloriyle yüksek miktarda protein elde etmek isteyenler için birebirdir. Protein diyeti videomuzun sonuna geldik. Videoyu izleyip beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla destek olmak isterseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.